Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu diyor ki: El-aczu an derakil idraki idraku vel bahsu an zatihi kufrun ve işraku. Her kim Allah'ı, Allah'ın hakikatini bilme konusunda acziyetini dile getirir, aciz olduğunu itiraf ederse bu kimse imanın ne olduğunu bilmiştir. Ve her kim bununla yetinmeyip illa da ben araştırma yoluna gideceğim derse, aklında fikrinde düşüncelere dalarsa, Allah'ı düşünmeye giderse, aklı fikri, akıl yaratılmıştır. Düşünebildiği şey o da yaratılmıştır. Allah Subhanahu ve Teala o zaman akılda, fikirde canlandırılamaz. İşte Ebu Bekir Sıddık diyor ki, her kim acziyetini ifade etmez ise, Allah'ın hakikatini bilme konusunda acziyetini ifade etmez ve Allah'ı araştırma yoluna gider, aklında fikrinde canlandırırsa, bilsin ki o kimse şirke düşmüştür. Yani Allah'tan başkasına Allah demiştir. Allah'tan başkasına tapmıştır. Mesela Yahudiler Allah'tan başkasına taparlar. Diyorlar ki Allah arşın üzerine uzanmış bir şekildedir. Onlar akıllarında, fikirlerinde canlandırdıkları bir şekle tapmaktadırlar, Allah'a tapmıyorlar. Aynı şekilde Hristiyanlar Allah'tan başkasına tapıyorlar. Diyorlar ki onlar Allah göktedir diye. Hakikatte onlar Allah'a tapmıyorlar. Akıllarında, fikirlerinde Allah diye inandıkları bir şekle, bir hacme tapıyorlar. Dolayısıyla Allah'ı tanımak evvela Allah'ın hiçbir şeye benzemediğini bilmekten geçer. Allah Subhanahu ve Teala kesinlikle ve katiyen benzersizdir. Aklımıza gelsin gelmesin, hiçbir şeye benzemez. Zaten bizim dinimizde Allah'ı düşünmek yasaktır. İbn Abbas radıyallahu anhu ne diyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin amcaoğlu, Tercümanul Kur'an lakabına nail olmuş büyük zat. Tefekkeru fi mahlukatillah. Allah'ın yarattığı mahlukatı düşünün. Ve la tefekkeru fi zatillah. Ama sakın ola ki asla ve katiyen Allah'ın zatını düşünmeyin. Çünkü düşünmek şekle ulaştırır. Allah'ın da şekli olduğuna inanan bir kimse Allah'ı tanımış değildir. Dolayısıyla Allah'ı tanımak Allah'ın hiçbir şeye benzemediğine inanmak demektir.